Sevgili izleyenler, hepinize Menemen'den bir Kubilay gününden sevgiler, saygılar. Gördüğünüz gibi Kubilay anısına bugün koşu düzenleniyor. Birazdan sporcular bitiş noktasına doğru gidiyorlar ve birazdan onlarla da eğer röportaj yapabilirsek sizlere sunacağız. Görüşmek üzere. Kubilay'ı katlettikleri gün neler düşünüyorsunuz?
Anlat. Aynen.
Güzel bir koşu var, güzel bir tören var bugün. Menemen'deyiz.
Valla çok güzel bir organizasyon.
Evet.
İyi oluyor.
Aha.
Gençlerimiz için, halkımız için bir girişim iyidir.
Evet.
Rahmetle anıyoruz Kubilay'ımızı, Kubilay şehidimizi.
Aha.
Allah. İşte ne diyebilirim bilmiyorum.
Şöyle kameraya doğru hem sizi tanısın, sizi izleyenler, biz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben maliye emeklisi Selahattin Sarıkaya.
Evet. Menemen'de çok ciddi gelişmeler oldu son 5 yılda. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi hangi kanal olduğunuzu bilemiyorum da.
Ege TV ve aynı zamanda YouTube kanalımız Ne Var Ne Yok var.
<laughs>
Haber kanalları.
Vallahi iyi bir gelişme oluyor ama belediyenin fazla çalışmadığını görüyorum.
Ha.
Giderlerini çarçur kullanıyor biraz.
Evet. Biraz fazla borçlandığını mı düşünüyorsunuz?
Evet, biraz arazi satımları,
Hı.
yani çiftçi kısmını veya hayvan besleyenleri, evet, onları düşünmüyorlar.
La uğraşanları, besleyenleri. Evet.
Tarım arazileri genelde beton yığını olmakta.
Hı.
Merkez inşaat alanında pek geride kaldı.
Hı.
Hep kenara dağılıyor inşaat olaraktan.
Hı.
Merkezler öyle kaldı. Virane bir şekilde duruyor.
Evet, merkezlerde ciddi bir şey göremedik. Gerçi atılım şeyde var.
Yok, merkezde bir atılım yok zaten. Atılım yok.
Battı çıktılar falan var galiba, değil mi?
Evet.
Yol üzerinde var.
O da yeni oldu. O da galiba tahmine göre Büyükşehir'in hediyesi.
Hediyesi.
Belediyenin yaptığı bir şey değil bu bence.
Hı.
Büyükşehir'in katkılarıyla oluyor bu.
Hı.
Burada şu anda trafik yoğunluğu var.
Evet.
Yollarımız biraz sıkıntılı.
Aynen.
Fuzuli masraflar oluyor. Yani yeni yapılan mutlak döşeme taşları tekrar sök, bir daha yap.
Hı. Tekrar yapıştır.
Rant kapısı gibi oldu bir yerde.
Hı. Hı.
Başka ne diyebilirim bilemiyorum.
Evet, yok. Teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğiniz bir şey yoksa diğer vatandaşlarımıza sormaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Yok, sağ ol, teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bizleri hem Ege TV'den hem Ne Var Ne Yok'tan, Instagram ve Facebook'tan, ayrıca Akif Çayır YouTube kanalından mutlaka takip edin. Ki nasıl yaptınız bu güzel günde?
Menemen Kubilay şehitlerimizi, şeyimizi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonunda yapıyoruz.
Evet.
Atletizm Federasyonu ile beraber yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şu anda 400-500'e yakın sporcu katıldı. İyi bir zaman derecesinde geliş yaptılar.
Evet.
Hava da güzel. Tam istedikleri noktada.
Müthiş bir günde,
Müthiş bir günde, anlamlı bir günde, anlamlı bir günde güzel bir yarış yapıyoruz.
anlamlı bir günde.
Merhabalar. Ya Kubilay'ı yanlış tanıttılar insanlara.
Abi siz anlatır mısınız o zaman? Doğru anlatalım.
Yani tarikatçılar öldürdü dediler, bilmem ne öldürdü dediler. Tamam şehittir, ben ona eyvallah, saygım sonsuzdur. Ama tarikatçılar onu öldürmedi. Onu başka çeteler öldürdü, suçu tarikatlara aldılar ve okullara şey yazdılar. Özellikle şu Kubilay okulunda şey yazdılar işte, tarikatçılar öldürdü, mollalar öldürdü. Yani dini alet ettiler yani buna. Ben buna karşıyım.
Suçlamış oldular.
Yani tamam ben tabii ki severim Kubilay'ı, Allah rahmet eylesin. Ama yeni nesili, yeni gelen gençleri çok kötü yönlendirdiler. Propaganda yaptılar yani. Tarikatçılar öldürdü, işte mollalar öldürdü falan. Ya ben buna karşıyım yani. Bu kadar.
İzlemeye devam edin. Hem Ege TV'den hem Ne Var Ne Yok'tan hem de Akif Çayır YouTube kanalından bütün buradaki haberleri, çektiğimiz bütün videoları ve ilginç sokak röportajlarını sevgili kameramanım güzel insanla birlikte takip etmeye hiç yorulmadan sabahın erken saatlerinde kalkıp gecenin sabahın erken saatlerine kadar devam eden bir yoğunlukta çalışmaları sürdürüyoruz. Bu seçim dönemine kadar böyle devam edecek. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet. Burada şöyle bir bilgi verelim.
Yakalayalım.
Şöyle bir bilgi verelim bir taraftan da. Burada koşan 500'e yakın sporcumuz var ve Türkiye'nin her yerinden gelmişler.
Türkiye'nin her yerinden gelen.
Yani Adana'dan, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan.
Yaşlısı, genci, kadını, erkeği.
Evet, yani çok güzel bir gönüllülük esasıyla oluşan bir organizasyon bu. Ben memleketimiz adına, Menemen adına gerçekten gurur duydum. Konuşmuş olalım. Bir Menemenli olarak bugünle ilgili ne söylemek istersiniz? Evet, Kubilay'ı tanıyor muyuz? Bugünün en azından bunu...
Vallahi tanıyoruz, şöyle Menemenli olduğum için biliyorum yani Kubilay'ı.
Hı.
Hani olmasaydı aslında daha da güzel olurdu en azından böyle bir şey. Ülkenin en azından bu şekilde anılması pek hayra alamet olmuyor. En azından hem toplum açısından hem ülkenin prestiji mi dersiniz artık karizması mı dersiniz Türkçe tabiriyle olmasaydı aslında çok güzel bir şey olurdu diye düşünüyorum ben de yani.
Evet. Bugünkü yapılan anma etkinliğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? 500 tane sporcu farklı yerlerden,
Çok çok güzel. En azından yani ülkeyi bütünleşmesi açısından güzel bir şey oluyor.
değil mi?
Ha, anılan şey belki çok hani güzel bir şey değil ama en azından yapılan şeyin halen bir şeyler yapıldığını ya da hani şehit olan insanların unutulmadığını, bir işe yaradığını ya da işte canlarını bizim için verdiğini ve bizim onlar için halen bir şeyler yapabileceğimizi kanıtı olarak görüyorum ben yani.
Hı. Evet, çok güzel. Ne zamandır Menemen'desiniz?
Doğma büyüme Menemenliyim.
Menemen'de son yapılan icraatlardan, son yıllardaki icraatlardan memnun musunuz? Öyle soralım.
Yani iyi güzel. Yani daha da iyi olacağını düşünüyorum yani. Her gelen başkan elinden geleni yaptığını düşünüyorum.
Hı.
Bundan sonraki süreçte de güzel bir şeyler olacağını düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Bugün Menemen için özel bir gün. Ne söylemek istersiniz güzel insan?
Şehit subayımızı anıyoruz.
Evet.
Cumhuriyetimizin ilk kuruluş yıllarında bu tür olayların yaşanması bütün halkımızı, vatandaşımızı tabii derinden üzmüştür. Ama onlar her zaman anılacaktır.
Hı hı.
Sonsuza dek yaşatılacaktır bütün Cumhuriyet,
Şöyle gelelim de hem de bir taraftan sporcularımızı da göstermiş olsun.
bütün cumhuriyetçi, Cumhuriyeti destekleyen vatandaşlarımız tarafından. Bugünkü koşuda onlar tabii ki anma etkinliği olarak günümüze bir anlam kazandırmıştır.
Hı hı.
Tüm vatandaşlarımızı böyle etkinliklere katılmaya davet edelim.
Hı hı.
Desteklerimizi son hususa kadar sürdürelim. Cumhuriyetimizi tekrardan analım.
Evet. İzmir'in güzel bir ilçesindeyiz, Menemen'deyiz.
Evet.
Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Doğduğumdan beri buradayım. <laughs>
Peki nasıl görüyorsunuz Menemen'e yapılan hizmetleri, belediye ile ilgili hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Şu an için belediye başkanımızdan memnunuz tabii.
Hı hı.
Tabii yaptığı şeylerin, hizmetlerin daha da artarak devam etmesini istiyoruz.
Peki yeni dönemde tekrar yine seçiminiz şu andaki belediye başkanımızdan yana mı olacak?
Düşünmemiz lazım. Son dakikaya kadar bakacağız nasıl hizmetler getiriyorlar, getirmiyorlar.
Hı.
Ona göre göreceğiz. Tabii tabii.
Çok güzel bir cevap oldu bu.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet gençler, Menemenli gençler olarak sizin de bugüne ait bir anınız olsun. Şöyle gelin, hem de koşuyla ilgili neler söylemek istersin? Kubilay'ı tanıyor musun?
Evet, tanıyorum. Yani bugün aslında böyle bir şeyin olması güzel bir aktivite. Şu an zaten çoğu insan burada kenarlarda farkındaysanız bunları izliyorlar.
Evet, izliyorlar.
Yani yaşı büyük insanlar bile bu koşuya katıldığı için bence yaşlar için bile güzel bir aktivite oluyor. Biz gençler olarak yani Aydın Pehlivan'a da çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Çünkü bu sene gerçekten çok fazla etkinlikler yaptı. Çok fazla yani nasıl desem gençler için de çok aktiviteler oldu.
Yani bu kadar söyleyeceklerim.
Peki Aydın Pehlivan karşında olsa, şimdi seni izliyor. Ne söylemek isterdin?
Yani çok teşekkür ederdim açıkçası.
Aha. Ya bir şey ister misin yeni dönemde?
Her şey.
Ya başkanım şunu da yap, şöyle de olsun dediğin bir şey var mı?
Yani o kadar çok şey yaptı ki ben
Evet, şu an için yok. Eklemek istediğim bir şey.
Gel söyle o zaman. Mesela ne yaptı mesela sizin için hizmet anlamında neler görüyorsun? Şöyle gel de.
ben çıkmak istemiyorum yukarıya.
Peki o zaman tamam.
Yani
Çok teşekkür ederiz. Seni tanısın buradan insanlar.
rica ederim.
Arkadaşlarına da bir selam söyle.
Evet, herkese merhaba. Ben Yağmur bu arada. Aydın Pehlivan'a tekrardan teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi günler.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Öyle mi? Onun için şey bitmiş oluyor değil mi? Harikasın abi. Gel biz şuradan bitenlerle konuşalım gel.
Konuşalım mı vaktinizi
Neler söylemek istersin bu güzel günde? Öncelikle sizi bir tanıyalım güzel insan.
Bence aslında güzel bir gün değil. Anlıyoruz. Çok iyi. Teşekkür ederim. Kubilay gibi bir gencimizi kaybettik bugün de.
Evet.
Onun anısını koşmaca en azından anlamaya çalışıyoruz.
Çok güzel bir organizasyon oldu.
Gençlere de çok güzel bir organizasyondu. Ama verilen telefon numarası var, irtibat numarası çalışmıyor maalesef. Onu da iletmek istiyorum. Dün akşamdan beri arıyorum, arıyorum, yok, cevap yok.
Onu da bir...
İlk defa katıldım.
Hı. Hı.
63.
Maşallah çok genç duruyorsun.
Çok şükür.
Bu organizasyon ne zamandan beri hazırlanılıyor?
Bu 17. senesi değil. 17. koşumuz.
17 yıldır yapılıyor.
17 yıldır yapılıyor. Ama ben ilk defa katılıyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizler de katılın, siz de koşun.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Evet, koşuyu tamamladık.
Merhaba. Evet, tamamladık.
Neler hissediyorsunuz hemen?
Harika bir duygu, inanılmaz.
Tanıyalım.
Herkesin koşması gerekiyor. Bir de parkur inanılmaz güzeldi. Çok hoşuma gitti. <laughs> Bu kadar.
Ve birkaç kelime de Kubilay ile ilgili söyleyelim o zaman.
Kubilay ile ilgili tabii ki onun anısına koştuk. Saygıyla anıyoruz kendisini.
Bir de sizi tanıyabilir miyiz buradan? İzleyenlerimiz sizi tanısınlar.
Ben Serap.
İzmir'den katılıyorum, Bayraklı'dan.
Gönüllü olarak yaptınız değil mi?
Tabii tabii, gönüllü.
Burada 500'e yakın böyle koşan insan vardı.
Aynen gönüllü. Kesinlikle öyle. Sürekli koşuyoruz zaten. Bu da bir tanesi.
Buradan da duyurmuş olalım o zaman.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Evet.
Kubilay'ın anısına.
Evet, hislerinizi öğrenelim. Önce sizi tanıyalım.
Ben Enes. Hayri'nin arkadaşıyım. Kendisi koştu.
YouTube kanalı açmışsınız Hayri Enes.
Evet, Hayri ve yani aynen ben Hayri, arkadaşım Enes.
Doğru.
Beraber YouTube kanalı açtık. Çok olmadı. Bir sene olmadı daha açalı.
Tamam.
Aynen böyle eğlence konsepti aslında bizim kanalımız. Böyle sporla ilgili pek bir kanal değil ama bu koşuya da katılalım.
Ne söylemek istersin? Kubilay ile ilgili ne söylemek istersin?
Asteğmen Kubilay'ı ben tanımıyorum aslında. Bu koşunun daha önce yapıldığını da dürüst olayım ben bilmiyordum. Koşuları ben bu sene takip etmeye başladım. Öğrenince de katıldım koşuya.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bugünkü hislerin. Bundan çok uzun zaman önce Kubilay katledildi burada. Ne hissediyorsun?
Bu tabii genel olarak bu olayla ilgili mi?
Evet, evet.
Ya bu olay tabii çok üzücü yani herhangi ülkemizde bütün yani genel olarak bu tarz şiddet içerikli yani şiddet olayların hepsi bence gayet kırıcı. Bunların hepsinin tabii bitmesini isteriz ama gerçekçi olmak gerekirse de ben çok da biteceğini zannetmiyorum. Mümkün olduğu kadar azalması da temennimiz.
Evet.
Ama o konuyla ilgili üzülmekten başka bir şey yapamıyoruz.
Hayırlı olsun kanalınız. Teşekkürler. İnşallah bol takipçili olur.
Teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenlerimiz de inşallah takip ederler.
İnşallah. İnşallah yani herkesi teşvik etmek lazım spora, spor yapmaya, anmaya.
Evet.
Yani bu tarz etkinlikler çok değerli.
Değerlerimizi unutmamaya.
Çok değerli. Evet, evet. Kesinlikle.
Çok üzücü bir olayın vesile olması tabii üzücü ama anmak adına da bu tarz etkinliklerin düzenlenmesi çok iyi.
Ben de katıldığınız için çok teşekkür ederim gerçekten.
Seneye yine katılmayı planlıyorum buna, koşuya.
Buradan da duyuru da yapalım. Herkesin bence bu konuda duyarlı olması ve katılmasını önerelim.
Tabii, aynen. Yani derece yapmak mühim değil, önemli olan koşmak bence. Ben zaten 10 kilometre 10'unu da koşmadım. Birkaç kere yürüyüp böyle bir dakika sonra yine devam ettim. Ama amaç tabii tamamlamak bence, katılmak.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi gencinden yaşlısına, biraz önce de söyledim, Balıkesir'den Diyarbakır'ına bütün illerimizden katılanlar var. Ve bugün Menemen'de Kubilay anılıyor sevgili izleyenler. Sevgili kameraman arkadaşımla sabahın erken saatlerinden itibaren Menemen'deydik. Takip etmeye devam ediyoruz.
Hiç hız kesmeden sevgili sporcularla koşan, siz koşmadınız ama herhalde arkadaşınız koştu.
Eşim. <laughs>
Eşiniz, süper. Bu anlamlı günde birkaç kelime almak istiyorum Kubilay ile ilgili.
Yani burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Sporcularımız da aynı duygu içerisinde buraya geldi zaten.
Evet.
Burada şu an bir arkadaşımız daha eşiyle beraber bekliyor. Yani hepimiz <laughs> mutluyuz yani burada olmaktan, koşamasam da ben bugün.
Evet. Nereden geldiniz?
İzmir'den.
İzmir'den katılıyorsunuz. Buradan ülkenin her ilinden gelenler var.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani bu kadar insanın böyle katılması, bugün özel burada olması?
Yani her yerden gelinmesi zaten daha anlamlı hale getiriyor açıkçası. İnşallah daha kalabalık, daha güzel günlerde görüşmek üzere. <laughs> Rica ederim.
Evet, öyle diyelim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi günler.
Evet. Anladığım kadarıyla siz de koşuya katılanlardan bir tanesisiniz. Evet, koşuyu da bitirdiniz. Hatta bir de
Eşim de var orada. Sibel. Burada arkadaşım var.
Bir şey sorabilirsin.
evet.
Merhaba, iyi günler. Ben Bülent Güvener, İzmir Mevsim Dağcılık'tan geliyorum. Yüksek dağcılık yapıyorum.
Evet.
Zaman buldukça da koşular katılıyorum. Şu ana kadar belki evde en az 20 tane madalyam vardır. Bugün onurlu bir iş, çok gurur verici bir şey. Bunun için ölmeden önce yapmam gereken tek şey düşünüyordum ve Allah bugüne nasip etti ve bu madalyaya Kubilay anı için öpüyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum tüm arkadaşlarıma, herkese, tüm camiaya.
İsminizi de alalım ki bütün Türkiye sizi tanısın.
İsmim Bülent Güvener.
Evet.
İzmir Mevsim Dağcılık'tan yüksek dağcılık sporu yapan aktif bayağı.
Evet. Buradan davette de bulunalım bence. Her yıl 23 Aralık'ta, doğru mu?
Evet. Evet.
Bu koşu düzenleniyor.
Evet, aynen öyle. Dün bir şey, evet.
Bu Büyükşehir Belediyesi'nin himayesine yapıldı galiba.
Bir tane çeker misin bir zahmet? Özür dilerim, bir saniye hemen.
Hemen.
Bu anı çok güzel bir anı.
Bir taraftan da evet güzel bir anı da olmuş olsun diye zaten biz de hem Menemen'i gündeme getirelim hem de böyle bir anı yapalım diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir saniye, bir saniye. Heh. Evet. Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet, bir taraftan fotoğraf da çekiliyoruz.
Bu mutluluk verici, dediğim gibi bir insanın ölmeden önce yapması gereken en yegane şeylerden bir tanesidir bu. Ve şükürler olsun buna sahip olabildim. Bu benim ömür boyu saklayacağım onur madalyası olacak. Yaptığım en anlamlı koşuların en önde gelendir.
Harikasınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi koşuyu bitiren sevgili dostlardan bir tanesiyle daha. Evet.
Eşimle beraber
Evet, sizi bir tanıyalım.
Ben konuşamam yani.
Şöyle. <laughs> Tamam.
ortaya alın siz.
İsminizi söylersiniz en azından.
Sibel.
Evet, Sibel Hanım.
Sibel.
İzmir'den mi geliyoruz?
Ha, İzmir'den geliyorum.
Kaç yıldır katılıyorsunuz? İlk defa mı katıldınız?
Hayır, bu ikinci katılışımız.
Evet.
Geçen sene de katıldık.
Evet.
Çok güzel bir koşuydu. Bugün de çok güzel bir koşu oldu.
Öncelikle bu bilinciniz için, burada olduğunuz için ben kendi adıma ve bütün izleyenler adına teşekkür ediyorum gerçekten.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bugün de bir haber aldık zaten. 6 tane şehidimiz varmış.
Evet, onlara da evet.
Allah'tan rahmet diliyoruz onlara.
Onların adına da koştuk.
Onların adına
Bu anlamlı günde de burada olmaktan çok mutlu ve gururluyuz. 17. Şehit Asteğmen Kubilay Koşusu'nda olduğumuz için her sene 23 Aralık'ta gelmeye çalışıyoruz. Bütün halkımızda bu koşu, anlamlı koşu için bekliyoruz. Ayrıca de biz McRunners Alsancak Kulübü adına bu koşuda bulunuyoruz. Kulübümüzden de sporcularımız var. Onlara da buradan selamlar. Antrenmanlarına devam etsinler ve koşulara gelsinler. Çok teşekkür ederiz.
Evet, sporla ilgili de birkaç bir şey söyleyelim. Yani
Yani spor sağlıktır, mutluluktur, barıştır, her şeydir spor. Yani herkesin yaşı ne olursa olsun,
Akif Çayır abi.
sporunu yapmasını temenni ediyoruz. <coughs> Yani söyleyeceklerimiz bu kadar.
Harikasınız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi ki buradasınız. İyi ki geldiniz. Aman aman yeter artık abi. Yoruldun.
Merhaba.
Hemen seni bir tanıyalım. Hemen seni bir tanıyalım.
Şerafettin Korkmaz.
Neden buradasın abi? Neden?
Vallahi bu gericiliğe karşı Kubilay'ın Kuvayi Milliye ruhunu
Şöyle kamerada görsün. Güzel insan.
Kubilay'ın Kuvayi Milliye ruhunu gerçekleştirmek, özgürlük ve bağımsızlık yolunda şehit olan tüm askerlerimize anısını.
Evet, ruhları şad olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Ruhları şad olsun.
Evet, buradan bugün de 6 tane şehidimiz var.
Allah rahmet eylesin. Onlar vatan uğruna öldüler.
Evet, şehit oldular.
Ailelerine ve Türk ulusuna başsağlığı dilerim.
Hepimiz inşallah çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizi de tanısın bütün Türkiye. İsminizi de alalım.
Ben Şerafettin Korkmaz, emekli sosyal bilgi öğretmeniyim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Böyle gidiyoruz herhalde.